Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Anam bu yeleğimin durmadan düğmeleri düşüyor ya. Her gün bir yerden bir düğmesi düşüyor. Arkadaşlar bugün benim işler çok karışık. Benim iş nasıl diyeyim size, ben de iş çok ama tek tek ol, tek olduğum için tek tek yapıyorum. Şimdi otlarımı gördünüz zaten, dün yıkadıydım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir sıcak suya batırdım, çıkarttım bu pancarları. Ondan sonra şey yaptım, ne onun adı? Şunu alayım da şöyle. Ondan sonra süzdüm, soğuttum. Şimdi onları dolap poşetine koyup poşetleyeceğim. Peynirim var şurada. Peyniri de e, on kilo geldi peynir. Sabah getirdi oğlan. Sular da birikmiş zaten. Şunu da azıcık akmış. Bunları da şey yapacağım. Ee, kaynatacağım arkadaşlar. Ramazanlık için dedim, şey yapayım dedim. Ramazanlık için aldık. Dedim bunları da kaynatayım. Bidona koyayım. Dolaba koyayım, yoksa dışarıda kalırsa bozulur. Biliyorsunuz zaten. Kaynatıp dolaba koyacağım. Öyle onu Ramazanlıkta öyle sahurda tüketiriz. Yeri gelir mesela akşam e, yemek yapama olayı olur. Mesela yemek canlar isteme çoktan derler hani kahvaltı yap veyahut da börek mörek şey yap. Onun için ben de aldım on kilo. Zaten borca aldığım için hani şey oğlan getirdi. Dedim ben ona, ablam dedim işte para vereceğim günü söyledim ona. Bundan öncekinde süt aldıydık. Ee, yedi yüz elli lira mıydı ne öyle bir şeydi. Süt parası vardı. Onu Mustafa verdi sağ olsun. Dedi, tamam dedi, bana I B A N'ını at ben sana atarım dedi. Onu Mustafa verdi. Bunu da artık yavaş yavaş ödeyeceğiz. Peynirimizi öyle şey yaptık arkadaşlar. Ortalık battı. Kaç günden beri ot, çöp, şeyle bilmem ne derken uğraşıyorum. Abim geldi, abim gitti derken abim geldi, neşelendik, abim gitti, geri üzüldük. Dedim bari otları şey yapayım dedim. Dün dışarıda yıkadım otları. Süzülsün diye oraya koydum. Orada süzüldü, bekledi işte. Bugün de getirdim içeriye. Büyük kazanı getirdim, suyu koydum ocağa. Şu elektrikli ocağa koydum büyük kazanı. Kaynattım suyu, suyun içine atıverdim hemen. Attım attım zaten, ondan sonra da çıkarttım yavaş yavaş. Dolaptan patlıcan çıkarttım arkadaşlar. Onu hemen sıcak suya şey hemen salçasını kavurup üstüne koyacağım. O zaten pişmiş. O şey olacak. Ondan sonra biraz da pilav pişireceğim yanına.
Şuraya azıcık bir çimdik salça getireyim. dört beş yemeklik çıkar arkadaşlar şey pancar. Böreği olur, yemek yaparız. Yemeğe güzel olur. Yemeğin de nasıl? Ben mesela şey ıspanak gibi doğ, ıspanak başı gibi doğrayıp güzel içine e, pirinç atıp da veyahut da kara mercimekle yapıldığı zaman ben seviyorum öyle. Sulu gibi aynı. Ekşili ekşili. Bismillah oğlum, beni korkuttun lan.
Ne yapıyorsun?
Patlıcan çıkarttım dolaptan. Oralarda yumurta yok, boşuna bakma. Gene de çinkonun altına bak bakayım.
Bahçeyi temizleyeceğim de.
Bu saatte.
Güzel ya. Pazar günü.
Daha pazara çok var. Salı günü yağış var.
Pazar günü.
Pazar günü yok. Ay maşallah. Oy. Aman arkadaşlar.
Ya ben kümesi temizleyeceğim.
Hı?
Kümesi temizleyeceğim ya.
He.
Ben elimi vurmuşken böyle araba diye temizleyeyim, ona bakın yani çok kirli mi kirli değil mi diye.
Arkadaşlar ota gittiğimizden var ya, eğilip şey yaptığımızdan dolayı şöyle hemen şuraya şey yapayım, biraz tezgahımın üstü biraz kalabalık. Şunu çekeyim şuradan, şu şey peynir kaynatacağım. Onun için şey yapacağım. Şunu şöyle alayım. Şunu nasıl poşetlediğimi de göstereyim size. Şöyle bir iki tane poşet şey yapayım, koparayım bakın. Eğilip kalktığımızdan ne bel kaldı, ne bacak kaldı, ne kol kaldı. Amanın her yerim ağrıyor, böyle dökülüyor resmen.
Görünüyor mu orada? Görünüyormuş. İnşallah gelirsiniz, sizlerle beraber dışarıda saçta börek yaparık. Artık kime kısmet olur bilmiyorum. Süzdürdüm iyice, elimle de sıktım güzelce. Şöyle. Ya tepsi böreği olur ya şey olur. Ama şunu dışarıda bırakasım var. Çünkü bir bunun kadar bir tane daha var. Onu niye dışarıda bırakacağım derler, derseniz, e, Meysa börek istiyor. iki üç günden beri börek diye tutturdu. Tepsi böreği rüyasında görmüş, canı istemiş. Söyledi o günü. Gene söyledi. Anne dedi tepsi börek. Tamam kızım dedim, yaparım inşallah dedim. Ama bir türlü kısmet olmadı yapmak. Dedim. Aslında şöyle yapacaktım ben, şey oldum, müsait olmadım derken öyle öyle şey oldu. Akşam da şeyde Instagram'da karşıma çıktı. Necla ablanın yanına gittik. Oradan geldikten sonra abim kahvesini içerken biz de çay içtik dedik bari oturakıcık. Öyle otururken şey yaptı. Instagram'da şöyle bir göz atayım dedim. Abim maç maç sevdalısı. O maça gözlerini dikti. Hiç gözünü de ayırmıyor. Maçı çok seviyor. Onun için onda şey yaptı. Baktım orada da kömeç biçtiler, doğradılar. Leğenleri de yıkadılar. Ondan sonra sıcak suya aynı benim hesap batırıp çıkarttılar. Ondan sonra böyle yapıp yapıp yaslı yapıp yapıp şey yaptılar. Dolaplarına koydular. Çıkart, ister kavur ye, ıspanak canın istediği zaman içine iki tane yumurta kır. İstersen öyle ye. Artık nasıl canın istiyorsa öyle ye. Onu diyorum eşim arkadaşlar. Ispanak tamam pazarda satılıyor o şey. Ee, en azından doğal tamam şey. İlaç milaç şey. Ama taze bir de. Diyorum ki ne eşime? Onlarda ilaç var. İster istemez ilaç sıkıyorlar yani. Bu ilaç yok bunda. Niye ilaç yok derseniz bu otların içinde olmuş çünkü.
Bir de sulu kalan.
He?
Sulu kalan bir de.
He, sulu kalan ilaçların içinde şey otların içinde büyümüş arkadaşlar. Doğal ortam topladık. Getirdik. Kötü mü ettik? İyi ettik.
Aslında öbür tarafı videoya çekemedik. Bizimkiler gelmediler oraya, korktular. Bir hafta Abdullah'a dedim ki ne gel oğlum dedim. Azıcık videoya buraya da çek dedim. Oraya çekmedi Abdullah. Ben nasıl geleyim oraya dedi. Sonradan geldi. O sefer de bizim işimiz bittiydi. Abdullah'a bir baktım. Abdullah'ın sadece kafası gözüküyor. O kadar ki ne otlar öyle büyümüş. Peşim diyor gel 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 ha şu ileride var. Gel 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 şu ileride var. Ben öyle öyle kandırmaya çalışıyor. Ben dedim bak bu burada varsa dedim buradadır dedim. İleride yoktur dedim. Aynı dediğim gibi de çıktı. İleriye gittiydi. Ot mot yok. Vallahi Rab diyor sen diyor doğru söylüyorsun diyor. Kömeç de yoktu aslında, kömeç bulabilsem acık kömeç de acık dolaba koyardım, iyi olurdu. Ekşilisini mekşilisini yapmaya iyi olur. Bunu da bir tepsi böreğe yaparım. Rümeysa'nın. Olur biter. Ramazanlık geldi zaten, o dershaneye gitmez. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü şimdi bile şey yapmıyor yani. Ramazanlıkta giderse perişan olur. Evet arkadaşlar, otlarımız burada. Şey oldu. Yaptık. Öbürlerini de iyice süzülsün. Onları da yere indirdim tepsiyle. O da iyice süzülsün. Ondan sonra onları da poşetle. Aha böyle arkadaşlar. Nasıl? bir, iki, üç, dört. Yani dört yemek bu. beş yemek de o çıksa yeter. Yemeğim de kaynıyor. Hı. Tamam, bunun altını kapatırım şimdi. Pilavı pişiririm arkadaşlar. Kız onu. Oğlum. Oğlum kız sana onu.
Duymuyor da.
Hayır. Ay pilav biraz fazla olmuş ama güzel olmuş. Usta patlıcan tavası yiyecek misin?
Belim ağrıyor.
Kolum yoruldu yine kapatarken. Tezgah yüksek, ocak yüksek. Hep havaya bakmaktan kolum yoruldu.
Anne o kaşıkla koyarken sinir krizi geçirmiyor mu?
<laughs> Niye?
Azıcık azıcık.
Ah. Bitti. Arkadaşlar bugünlük videomuzda bulgur pilavı, patlıcan tavası yaptım, dolaptan çıkarttım. Cacık yaptım. Boşuna demiyorlar sakla zamanı gelir zamanı diye. Evdeki olanlardan ne varsa hepsini bugün evden çıkarttım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Bu da o gün bezelye yaptım ondan. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.